Ukrayna hakkında ilginç bilgiler. birinci. Alkol tüketimi ile zirvede, Ukrayna, dünyada en fazla alkol tüketen ülkeler arasında yer alıyor. on beş yaş üzeri Ukraynalıların yıllık alkol tüketimi on beş nokta altı litre. Sıralamada Rusya, Fransa, Almanya, İngiltere ve A B D zirvede yer alıyor. Bilinenin aksine Ukraynalıların en sevdiği alkollü içecek vodka değil horilka. Horilka ne diye sorarsanız vodkanın daha sert Ukrayna versiyonu. Kelime anlamı da yanan küçük su. İkinci. Avrupa'nın coğrafi merkezi Ukrayna'da, Avrupalı coğrafyacıların ve bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre Avrupa'nın coğrafi merkezi, Ukrayna'nın batısında bulunan Karpatlar bölgesindeki Rakhiv kasabası. Üçüncü. Eğitimli nüfus oranı yüksek. Ukrayna nüfusunun tamamı okuma yazma biliyor. Sovyetler Birliği döneminden bu yana köklü bir eğitim geleneği olan ülkede nüfusun yüzde yirmisinden fazlası üniversite mezunu. Yüksek okul eğitimi alan Ukrayna vatandaşları üniversite mezunu. Yüksek okul eğitimi alan Ukrayna vatandaşlarının oranı Avrupa ortalamasının üzerinde. Dördüncü. Melodik dil Ukraynaca. Ukrayna'nın resmi dili Ukraynaca ve Kiril alfabesi ile yazılıyor. Ülkede Ukraynaca'nın yanı sıra Rusça da yaygın olarak konuşuluyor. Paris'te bin dokuz yüz otuz dörtte düzenlenen bir yarışmada Ukraynaca İtalyanca'nın ardından en melodik dil, Fransızca ve Farsçadan sonra dünyanın en güzel üçüncü dili seçilmiş. Ukraynaca'nın bu unvanları kazanmasında dilin fonetik yapısının etkisi var. beşinci. Ukraynaca'da P ve O hakimiyeti. Ukrayna dilindeki sözcüklerin çoğu P harfi ile başlıyor. Doğu Slav dilleri arasında bulunan Ukraynaca'da en fazla kullanılan harf O, en az kullanılan harfler ise F ve R. altıncı. Dünyanın en derin metro istasyonu Kiev'de. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bulunan Arsenalna metro istasyonu, yüz beş nokta beş metre derinlikte. Dnieper Nehri'nin altına inşa edilmesi nedeniyle bu kadar derin istasyonu, yüz beş nokta beş metre derinlikte. Dnieper Nehri'nin altına inşa edilmesi nedeniyle bu kadar derine inilen metro istasyonunun inşa tarihi bin dokuz yüz altmışıncı. Yüzeyden metro istasyonuna ulaşmak yürüyen merdivenlerle on dakikadan fazla sürüyor. yedinci. Manganez zengini ülke. Çeliği sertleştiren maden olarak adlandırılan manganezin dünyada en çok bulunduğu iki ülke Ukrayna ve Güney Afrika. İki ülke tüm dünya manganez rezervinin yüzde doksanına sahip. sekizinci. Avrupa'nın en büyük ülkesi Ukrayna, tamamı Avrupa kıtasında yer alan topraklarıyla kıtanın en büyük yüzölçümüne sahip ülkesi. Avrupa'da yalnızca Türkiye ve Rusya'nın yüzölçümü Ukrayna'dan daha büyük. Ancak bu iki ülkenin tamamı Avrupa'da yer almıyor. dokuzuncu. Dünyanın en uzun müzik aleti trembita. Ukrayna halk çalgısı trembita, dünyanın en büyük müzik enstrümanı olarak kabul ediliyor. onuncu. Ukrayna'nın toprakları çok verimli. Ukrayna, dünyanın büyük müzik enstrümanı olarak kabul ediliyor. onuncu. Ukrayna'nın toprakları çok verimli. Ukrayna, dünyanın sayılı tarım ülkelerinden biri. Topraklarının verimli olmasının yanı sıra, ülkenin büyük çoğunluğunun akarsularla beslenmesi sulama sorununu ortadan kaldırıyor.
Türkiye'nin buğday, arpa gibi tahılgilleri ithal ettiği ülke Avrupa'nın birçok yerine tarım ürünlerini gönderiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın işgaline uğrayan Ukrayna, Nazi askerlerinin ülkenin bereketli kara toprağını yük trenlerine doldurup Almanya'ya götürmesiyle büyük bir şok yaşamış. on birinci. Dünyadaki ilk anayasalardan birini Ukraynalı yazdı. Ukrayna'nın dünya tarihine armağanlarından biri de anayasa yazımı. Ukraynalı Kazak lider Filip Orlin Zaporog birliklerinin lideri olarak seçildiği beş Nisan bin yedi yüz on tarihinde, Zaporog Birlikleri Hak ve Özgürlükler Anayasası'nı ilan etti. Bu anayasa dünyanın ilk anayasaları arasında gösteriliyor. on ikinci. Çernobil Anayasası'nı ilan etti. Bu anayasa dünyanın ilk anayasaları arasında gösteriliyor. on ikinci. Çernobil'in ülkesi dünyada yakın geçmişte yaşanan en büyük felaketlerden biri olarak adlandırılan Çernobil nükleer santrali kazası, Ukrayna topraklarında gerçekleşti. on üçüncü. Evlilik yüzüğü sağ ele takılıyor. Ukrayna'da Hristiyan Ortodoks inancına göre evlilik yüzüğü sağ ele takılıyor. on dördüncü bonus, Ukrayna bayrağının anlamı. Ukrayna bayrağı eşit büyüklükteki iki yatay şeritten oluşan ve üst şeridi açık mavi ve alt şeridi sarı renkli olan düzene sahip. Mavi kısım barışı ve ülkenin üstündeki gökyüzünü temsil ederken, sarı renk, refahı ve buğday tarlalarını temsil ediyor. Ulusal bayrak bin dokuz yüz on sekiz yılında kabul edildi. on beşinci. Ukrayna, dünyada manganez yataklarının en fazla olduğu ülkedir. Ukrayna'nın bilinen manganez rezervleri iki virgül üç milyar tondur, dünyadakinin yüzde on biri. on altıncı Ukrayna, Avrupa'daki manganez rezervleri iki virgül üç milyar tondur, dünyadakinin yüzde on biri. on altıncı Ukrayna, Avrupa'daki en büyük ordulardan birine sahiptir. Bu tür videolar için videoyu beğenip, abone olabilirsiniz.